Merhaba YouTube severler, yine bir video ile karşınızdayım. Elbette ortada ne sihir var ne de cadı, ancak teknolojik gelişmeler, uzmanlaşma sihire benzetildikçe o gelişmelerin mucidi bilgeler, uzmanlar da cadı gibi görülüyor. Cadılık kurumu hortluyor mu? Yeniden gündeme gelme işaretleri veren kadim bir avcılık türü aramızda cadıların deşifre edilmesini nihayet sağlayabiliyor. Cadı avcılığı. Cadılıkla alakalı olarak zihnimizi biraz yoklarsak karşımıza birbiriyle çelişkili iki imaj çıkabilir. Birincisi paganist ve Orta Çağ Avrupa'sında düzene uyum sağlayamayan çoğunluğu kadın bir kısım insan. İkincisi ise 70'lerin kült dizisi Tatlı Cadı'da Elizabeth Montgomery'nin canlandırdığı kötü olmayacak kadar tatlı bir cadı kadın tiplemesi. O devirde Avrupa'da cadı avı sonucunda kaç kadının hunharca katledildiğine dair araştırma yaparsanız konunun şık taktiklerle geçiştirilmiş olduğunu tespit edebilirsiniz. Bazı kaynaklar sayı vermekten kaçınır. Diğer bazıları ise şu ünlü istatistik yasasına sığınır. İstatistikler yalan söylemez. İstatistikçiler söyler. Nasıl mı? Örneğin avın en yoğun olduğu 13. yüzyılı sayıma dahil etmezler. Sonuçta ortada dolaşan 3 farklı sayı var. Katledilen cadı adedi olarak 50-60 bin, 5-600 bin veya 9 milyon. O yüzyıllarda Avrupa'nın nüfusu birkaç on milyondur. Vizyonumuzu ışığıyla aydınlatan bilim kurgu yazarlarından Arthur Clarke'ın kendi adıyla anılan 3 yasasının sonuncusu şudur. Yeterince gelişmiş her teknoloji sihirden farksızdır. Dünyanın neresinde olursa olsun internet kapalı toplulukların global köyün meydanına çıkıp dijital nara atmalarını olanaklı kılıyor. Sadece o mu? Kapalı bir formasyonla yoğrulmuş olmanın sonucu olarak tolerans gibi, ötekine saygı gibi latif toplumsal olgulara pek az değer veriliyor. Ortalama insana yaklaşım nasıl bugün? Bir yanda öğren de gelci liberal bakış açısı, diğer yanda ise mevcut cehalet statülerinden istifade etmek isteyen popülist söylemciler. İşte dünyanın bugünkü hali. Ötekine saygı göstermek, onu tanımak yerine kendi bakış açısını empoze eden mentalite bir engelle karşılaştığında demokrasi diye, özgürlük diye çığlıklar atıyor. Atacak. Kendileri ötekilerin önüne engel çıkardığında ise demokrasi, özgürlük seslerini duymazdan geliyor. Gelecek. Bununla da kalmayacak, o sesi çıkaran kişi, kurum ya da ülkeleri gücü yettiğince aşağılayacak, eleştirecek, suçlayacak ya da cezalandıracak. Çember artık kapandı gibi. Bu süreçte gereksinim duyulan suçlama ve cezalandırma sadece Avrupa'da değil tüm dünyada tarihi 21. yüzyılın cadı avı olarak geçebilir. Clarke'ın yasası teknolojik gelişmeleri sihire yaklaştırıyor. Hatta herhangi bir teknoloji değil, yeterince gelişmiş olanı. Oysa bu yeterince gelişmişlik olgusu ortalama insanın teknolojik bilgi birikimi ile doğru orantılıdır. Global köyün meydanında dijital nara atanları baz aldığımızda herhangi bir teknolojik zamazingo zaten yeterince gelişmiştir. Hatta teknoloji bir yana herhangi bir alanda tıp, mühendislik, sosyoloji, politika, medya belli bir bilgi birikimi söz konusuysa o alan ya da husus artık giderek sihirden farksız bir hale gelmektedir. İşte yeni tablo, ortada ne sihir var ne de cadı. Ama hiç bilmedikleri Clarke yasasındaki metaforu gerçek sanan bir çoğunluk var. Onlar için sihiri bilgeler yapar. Bilim insanları, mühendisler, doktorlar, ekonomistler, sanatçılar, gazeteciler, yani belli bir alanda uzman olanlar, şimdi onlara yeni bir isim takılacak gibi. Yine bir videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarla birlikte olabilmemiz için lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.